Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TIGOES'in K9 ışıklı mekanik hissiyatlı klavyesini inceliyoruz.
Yok amına.
İçinden bunun garanti belgesi çıkmadı arkadaşlar. Hop, şunu şöyle yapalım. At gitsin. TIGOES bir Türk malı arkadaşlar, yani milli gururumuz. Görmüş olduğunuz gibi şeyi var. İplik dokuma yapmışlar şeyi ve güçlendirmişler kenarlarını. Görmüş olduğunuz gibi ve USB yerine 2.0 kullanarak kullanıyorlar. Artı da güçlendirmişler yine USB yerine. Mekanik hissiyatlı görmüş olduğunuz gibi ama tuş basımları çok sert. Bir yazı yazdığınız zaman mesela uzun süreli bunu tavsiye etmiyoruz. Arkası metal gördüğünüz gibi. O yüzden bu da çok ağırlık katıyor. Görmüş olduğunuz gibi ışıklı arkadaşlar. Şimdi testine geçelim bunu. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi klavyemizin ışıkları bu şekilde. Mavi, mor, pembe, sarı ve yeşil olmak üzere 5 adet rengimiz var. Burada Fn tuşumuz var. Açma kapama tuşumuz hemen yanında. Görmüş olduğunuz gibi açıp kapatıyoruz. Fn tuşuna basarak hem kısıyoruz hem de şey yapabiliyoruz. Caps Lock, Num Lock ve Scroll Lock tuşlarımızı oradan kapatıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi geri açalım. Dijitale benzeyen bir ekranımız var.